Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Troll Map oynayacağız. Ve aynı zamanda bakacağız, ses edeceğiz Troll Map'i. Evet arkadaşlar, eğer bu videoya 10 like gelirse Among Us gibi oyunlar atacağım. Yani bu like istemek, bunu like istemek olarak anlamayın lütfen. Sadece yani 10 like gelirse başka oyunlar oynamam gerektiğini anlayacağım. Şöyle gideyim. Orada Edgar vuruyor ya. Keşke bırakmasaydım. Hayır. Oh. Evet. Güzel, güzele benziyor açıkçası. Daryl'da evet oynanıyor bu troll map. Başka hangi karakterle oynanır diye düşünüyorum. Genie ile oynanıyormuş. Şu an Kevin yanımda. İstiyorsan konuşabilirsin.
Tamam. Şimdi burada Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım ne yapacağız.
Biliyorlar <laughs> Brawl Stars oynadığımızı, gerek yok söylemene.
Dükkanları var kırmızıların. 16. Bitti. Direkt bitti maç bir dakikada. Değil mi Alek?
Evet. Hızlı bir maçtı.
Şimdi başka karakter seçiyorum.
Genie ile bir maçla atacağız.
Yine aynı maç.
Arkadaşlar bu arada kendinizi rakip olarak da görebiliyorsunuz. Yani hala mavi görüyorsunuz. Ve yani kendinizi yeşil takım arkadaşlarınızı mavi görüyorsunuz da. Yani karşı tarafta normalde mavi taraf şurada doğuyorsa siz kırmızıların doğduğu yerde doğuyorsunuz. Yani öyle bir şey oluyor. Bazen denk geliyor. Yalnız orada mücadeleci Colt vardı. Colt oradan gizlice.
Bir şimdi ben deneyebilir miyim?
Tamam.
Teşekkürler.
Evet, bir turda Kevin oynayacak.
Nereden karakter seçiyoruz?
Şurada savaşçılar yazıyor.
Seçeyim.
Evet, Kevin karakterini seçecek.
Bu.
Kendi tabletinden Okey.
Bu.
Kendi tabletinden oynuyordu ama sonra da Brawl Stars'ta bir sorun oldu ve Brawl Stars açılmadı. Başladı.
Hı.
Evet. İki kişinin arasında rahat rahat gezsin. Niye bırakıyorsun? Engellesene onları. Ya ne yapıyorsun?
Pek anlamadım.
Evet. Evet, bu oyunumuz da böyleydi.
Alex sen biraz bana öğret, tamam mı? Ben gittikçe alışırım.
Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Onu like atın videomuza.
Ya sen niye söylüyorsun?
İyi.
Sen mi YouTuber olansın ya?
Hayır.
Bak ben videolarımda dedim ki ben asla like istemeyeceğim dedim. Ondan senin de <laughs> istememeni rica ediyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.
Evet, bay bay.